Sevgili YouTube hoş geldin. Diablo iki Resurrected'da karakterleri tanımaya devam ediyoruz. Şimdi burada karakterimiz bu neymiş lan? Ha, Spirit. Buradaki karakterimiz Druid abi. Druid'e bakalım neymiş ne değilmiş. İyi, üstüm başım iyi. Şuradan bir kalkanı malkanı da fullleyelim.
Good day.
Sonra yolumuza bakalım. Ya Druid Barbar'a göre daha hızlı abi. Çünkü A O E attığınız her şey neredeyse A O E. Şimdi önce karaktere bakın. Abi karakterimiz Strange'i atak damage'ini Molten Boulder şu attığımız atak ratingi Strength'de artıyor. Dexterity defansı arttırıyor. Vitality stamina life arttırıyor. Enerji de manamızı arttırıyor gene. Şimdi skill tree'ye geçelim. Elementale değil de Summoning'e geçelim. Şimdi bu da Necro gibi yanında birçok arkadaşla şey yapıyor. Bu arkadaşlardan biri bir tane yılan gibi bir şey. Mesela yılan sürekli sağa sola saldırıyor. Bir tane kuş atıyorsun. Oradan kurt atıyorsun. O Sake, bu benim attığım spirit, bu ruh e, tüm partiye şey atıyor, heal atıyor. Carrion Vine'da bir büyük yılan gibi bir şey. Heart of Wolverine bir tane spirit ve bu damage de vuruyormuş bu sefer. Dire Wolf çıkarıyorsunuz. Solar Creeper gene yaratığın büyüğü. Grizzly dediği bir tane ayı çıkarıyorsun. Barbs. Bu neyi çıkarıyormuş ya? Small Reflect Damage take you your party. Spirit Pet, ruhani pet, ruh peti gibi şöyle bir şey çıkaracak gene. Yani Summoning pet usulü çalışıyor. Shape Shifting de şekil değiştirme. Şimdi burada e, karakteriniz kurda dönüşüyor mesela. Bir level atlayınca bir kurdu gösterebilirim. Lycanthropy bu pasif, e, dönüştüğün zaman canınızı falan arttırıyor. Werebear bu ayıya dönüşüyorsunuz. Burada Rage'e giriyor kurt. Burada kanama efekti veriyor olması lazım. Disease, evet, hastalık yayıyorsun. Ateşli bir pençesi var. Şimdi eğer yaratığı ısırdığı zaman mana ve can çekiyor. Shockwave dalgası düşmanları şeye e, stun'a sokacak.
Bak burada da muhtemelen pençesi falan multi, multi vuracak. A O E şeklinde vuracak. Elemental. Abi Firestorm. Bunu açmışken gösteririm. Abi Firestorm şöyle. Üçlü beşli alevler direkt yaratıkların üstüne koşuyor. Bak şimdi. Bu güzel. Bunu ben seviyorum. Bak abi. Bak abi. Cayır cayır yakıyor yani. Hiç bir şey yapmıyorsun. Koşarak hareket edebilirsin. Molten Boulder e, bir alev topu atıyor. Alev topu da abi geçtiği yeri, yani lineer ilerliyor. Geçtiği yeri yakıyor ve sonra belli bir zaman sonra üç dört saniye sonra patlıyor. Bak mesela top gidiyor. Buradaki adamları geçiyor ve sonra patlıyor abi. Patladığı zaman da A O'ya vuruyor. Bak mesela çarptı, devam etti. Yani bunu at at geç yani bak. Hiç yani muhatap olmuyorsun şeyler. Bak bunlar iki tane mini boss var burada. Hiçbir şey olmuyor bak. Paramparça oluyorlar ya. Bak bu da bir mini boss. Onu da alalım. Bak knockout. Bayağı sağlam vuruyor. Şu damage'e baksana, bir de sürekli burning attığı için. Arctic Blast. Arctic Blast'ı gösterelim. Bu Arctic Blast biraz değişik diğerlerine göre. Şunları toplayalım. Sürekli atabiliyorsunuz. Yani nasıl gösterelim, nasıl anlatalım? Yaratık çıksa da gösterelim. Arctic Blast. Şimdi yaratık gelmiş. Koskoca bak. Böyle. Yani ben buraya atabilirim. Çevirebilirim. Etrafıma herkese atabilirim. Bu böyle bir şey. Mana yiyor mu? Yiyor ama çok az. Çok az yemesi ve etrafı yavaşlatmalı. Güzel olabilir. Hani partili giriyorsanız zaten çok lezzetli, çok tatlı olur. Fissure. Bu bir tane Volcano açacakmış. Bu da muhtemelen A O'ya vuran bir şey. Armor verecek. Bu shield veriyor. Bu hortum deniyor değil mi buna? Twister hortum atacak. Tornado. Hortumlar küçük, tornadolar daha büyüktür. Büyük bir volkan açacaksın abi. Armageddon zaten kıyamet. Hem funnel hem wind and debris to blast çıkarıyormuş. Ha, bu neymiş? Hurricane. Artık fırtına mırtına çıkarıyor. Yani Elemental'ı oyna. Oo, charm çıktı lan. Çok ilginç. üç dexterity. Güzel. Elemental oynayın. Elemental'dan sonra Summoning de olabilir. Shapeshifting de olabilir. Şimdi Shapeshifting yaparsanız ölmezsiniz. Çok sağlam oluyor. Summoning'de yaratıklarınız falan saldırıyor ama Summoning'e şunu göstermedik.
Oak'ı. Pardon, bu Oak zaten. Bak şu yılan işte. Poison Creeper. Bak gitsin Creeper vursun. Bak. Bak gidiyor. Hem zehir efekti vuruyor. Yani bir kere basıyorsun. Vine şeklinde şurada yazıyor bak. Oo. Ya etraf birden kaosa dönüyor. Ya yani kendiniz de şey kurda dönüşüp saldırabilirsiniz.
I am overburdened.
Ya da böyle yaratıklar çağırabilirsin. Yani ilk başta yaratıklar çağırıp da oynayabilirsin ama ben daha çok Elemental'dan gidiyorum. A O E çok güzel ve sağlam vuruyor. Çok mana tüketmiyor. Aha, Wolf Hit.
I can't carry anymore.
Bu ne abi? Wolf Hit'i al abi. Druid itemi değil mi bu? Tak abi, boş ver. Yani bir bölgeye girerken şunu atıyorsun abi. Tamam mı? Arkadan şu alevleri atıyorsun. Sadece koşuyorsun abi. Onlar cayır cayır yanıyorlar zaten. Arkada kalanları solucan hallediyor. Baksana şuraya. Mesela şuraya girelim bak. Bak o kadar multiple kavga oluyor ki bunda. Ne oluyor ne bitiyor farkına varmıyorsunuz ama etrafı paramparça etmişsiniz. Yani Assassin'den sonra benim en çok hoşuma giden bir tane stamina yok mu ya? Evet. Benim çok hoşuma giden karakter yani. Yani adamlar size, krepler size gelemeden ölüyorlar. O kadar hızlı, o kadar seri ama e, görmüşsünüzdür. Bir büyüyü attıktan sonra kırmızıya dönüyor. Bak mesela attım kırmızı. Yani arda arda spam yapamıyorsunuz bunda. Arada bir hafif cooldown'u var. Bu burada çok güzel oldu. Yani Sorcerer gibi değil mesela. Sorcerer şap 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 hızlı hızlı atıyor. Ama damage'i daha düşüktür. Ya bunda da böyle. Hadi at koş abi. Hani melee girmek mi istiyorsun? Al gir. Böyle de gir ya. Bir de Shapeshifting'de yani kendiniz bir yaratığa, kurda, ayıya dönüştürdüğünüz zaman buradaki panel değişiyor. Hani spellleri ona göre, onun onunla atabileceğiniz şey var. Aslında bir level alsaydım da gösterse miydim diyeceğim. Bunu biraz oynayalım. Eğer bir level alırsak hızlı hızlı gösterebiliriz. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi.
Mesela şu şeye vermeyin abi. Fire vuran şeyle devam edin yani şu Firestorm ve Molten Boulder. Yeter abi. Şuna vermeyin. Ben o ne diye bakayım diye bastım. Hiç gerek yok. Hiç. Tabii bu ilk başlardaki build'ler için geçerli bu. İlerledikçe zaten öğrenirsiniz. Yani hiç ne mana basıyorum bakın ne bir şey yapıyorum. Koş, ateş et, kes, devam et. Koş, ateş et, kes, devam et. Arada bir basıyorsun yani manaya falan. Hile hiç basmıyorum. Şey stamina mı? Şunu alalım da. Satarız matarız bir şeyler yaparız onları ya. Hele hele dungeon gibi yerlerde. Of. Druid harika abi. Bir minik dungeon var. Ona bir girelim. Oo, bayılırım bak. Bak abi hiç uğraşmıyorum bile yani. Çok rahat. Canım gitmemiş. Manam bitmemiş. Hem ucuz mana. Zaten da, dar alanda bu Molten'den kaçışları yok. Bak tek vurdu. Tek attı yani. Şu Molten hakikaten çok sağlam vuruyor ya. Bak bu bir mini boss. Barbar'la ne kadar uğraşmıştık. Bak tek atıyor, tek atıyor, tek. Yani belki biraz başlarda gereksiz güçlü diyebilirsiniz ama yani ileriki levellerde hiç öyle olmuyor abi. Çok acayip vuruyorlar. Yanın baby'ler, yanın. Burn baby, burn. Ya şu güzelliğe bak ya. Şurada bir de patlayıp sağa sola o şarapnel gibi şey atıyor ya. Zaten en efsane şeyi o bak. Girdim çıktım abi. Kaç saniyemi aldı yani? on beş saniye. Tüm yeri paramparça etmem bir dakikayı almaz yani. Barbar'da bunu yapamazsınız. Yani çok iyi sağlam birkaç item gelecek de belki. Bunu at abi. At abi ortaya. Bak ben sadece koşuyorum yani.
Ah, bu kadar basit. Ya mini'yi bile vurmuyorum ya. Bu kadar basit. Bu kadar adamı barbarla biraz önce deneseydik muhtemelen kesemezdik. Shapeshifting'de gösterelim. F bir, F iki, F üç, F dört, F beş, F altı kalmış. F altıma vereyim. Bak F altıyı basıyorsunuz. Abi artık kurduz bak. Artık mini damage'lerin kurdun pençesi. Sağlam vuruyor. Güzel vuruyor. Yani bak tek atıyor hepsine. Güzel yani. Ama bunda büyü yapabiliyor muyduk? Bak. Mesela büyüleri yapamıyorsun. Gördün mü? Yani siz Shapeshifter gideceğim, aynı zamanda Elemental gideceğim diyemezsiniz. Ya Elemental şey gideceksiniz. Summoning gideceksiniz. Dur şunu da keseyim. Ya Shapeshifter Summoning gideceksiniz. Yani şey yapamaz. Hibrit yapamaz. Ya Summoning ya Shapeshifting'in olacak ya Elemental'in ya şey, e, Summoning'in olacak. Çünkü Shapeshifter'e gidince Elemental'i kullanamıyorsun. Bak büyüleri çeviriyorum. Elemental büyüleri yok. Kullanamazsın. Kurt modda devam. Ha vuruyor mu? Vuruyor. Tek atıyor şeylere. Mini kreplere. Bayağı crit mirit vurunca ortalığı parçalıyor. Hani biraz daha gelişince A O E falan vuruyor ama. Oha. Ama yani bir böyle Elemental'ın bak tek atıyor, görüyor musun? Hepsini paramparça etti bak. Bak bu bir mini boss bu ya. Acayip F P S düştü nedense. Yan burn baby burn. Sen niye ölmüyorsun yavrum? Sen neyin peşindesin de ölmüyorsun? Al sana top. Al sana bombe.
I can't carry anymore.
Şunları alalım abi.
I am overburdened.
Amuletimizi alalım. Amuleti nasıl alamıyoruz ya? Aldığım hasarı bir düşüreceğiz ama benim amuletim daha güzel. E, yüzük müzük almamışım. Eldivenim yok. Ama görüyorsunuz nasıl kesiyor. Hatta şöyle bir şey yapabilirsin. Buna molten koyarsın. Buna da bunu koyarsın abi. Bak böyle bak.
Knockout abi. dört beş grebi saniyede kesiyoruz. İlerleyelim, ilerleyelim, ilerleyelim. Bakalım ne var. İyi oldu Shapeshifting'i göstermemiz. Oo, Ragalit diyorsun ama ha, şuna tek atayım bak. Bak tek atıyor ya abi. O kadar iyi ya. O kadar sağlam vuruyor. Yani triklerden biri biliyorsunuz, shift'e basınca olduğu yanda hemen hem saldırıları şeyleri yapıyor. Biraz bunda da hile gerek yok. Abi bunda da mana taşıyın yanınızda. Hile kullanmazsınız bile yani. Vuramıyorlar bile çünkü. Ha, mini bosslara bile böyle tek atabilmek hakikaten harika. Abi mana mana mana. Mana taşıyacaksınız bunda. Başka bir şeye gerek yok. Hemen şuradan da ana merkeze gidelim. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika. Ve biraz da açık alanda gezelim. Hakikaten çok vuruyor ya. Gereksiz çok vuruyor yani. Bak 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 şuraya bak. Bunlar ölür yani. Hakikaten ölürler. Yani yılan da fena vurmuyor ha. Görüyor musun? Mana bitiyor ya. Aslında yılanı arttırıp onun da bayağı sağlam vurmasını sağlayabilirsiniz. O zaman zaten uuu, fena oluyor. Fena. Bak. Tek atıyor abi. Takır takır takır. Bir de bu misil gun gibi ya. Hedefe doğru gidiyor zaten abi.
Baksana şuna. Çok güçlü abi. Hem eğleniyorsunuz da yani. Çünkü bu yaratıklardan bir milyon tane kesecek. Yani öyle uğraş. Hopla zıpla. Bir tane stamina yok mu ya? Bak mini boss'a bak şimdi. Komedi ya. Hakikaten komedi. Druid oynayın abi. Druid candır. Biraz böyle yürümeyelim. Şöyle koşalım. Koşalım dedik. Heh. Yürüdük. Dur bakalım. Yakala. Yılan da fena. Çok iyi abi. Boom. Yakala. Al sana kartopu. Yılana bak yılana. Neredeyse o da tek atacak ha. Hakikaten tek de atıyor ha. Ben ona çok fazla vermemiştim ama. Hmm, iki vermişim lan. O bir de zehir vuruyor ya.
Not enough mana.
Oo, mana yok. İlginç. Mana taşıyacaksınız. Bol bol mana tüketen bir karakter. Ama ona göre ya şu hıza bakın yani. Bir assassin bir bu. Yani en hızlı kesen karakterlerden biri. Şurada ilk boss'umuz vardı. Onu mu alsak? Çatara çutara öldüler ha. Aha. Blood Raven ölecek. Blood Raven ölecek. Kaçma Blood Raven. Tabi Blood Raven bir okçu olduğu için kaçıyor. Kaçma Blood Raven. Öl Blood Raven.
I need mana.
Öl Blood Raven.
Bu kadar basit. Bu kadar basit abi. Oh, şimdi şunu da göstereyim. Daha önce şeyler de gösterdim. Yanınızdaki karaktere eşya koyabiliyorsunuz. Eşya kesinlikle koyun.
I can't use that.
Dexter'sı kaç bunun ya? kırk dokuz değil mi? İlla ok mu koyacaksın? Al bari kafalık giy.
I'll put that to good use.
Buna abi hakikaten bir şeyler verin. Bayağı sağlam vurmaya başlıyor. Burada da Druid'i kapatabiliriz. Druid güzel. on level'li bir Druid. Ortalığı güzel güzel kasıp kavurabilir. Ne yapıyoruz YouTube? Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum size. Abone oluyoruz, paylaşıyoruz videomuzu. Araya da yorum yaparsanız, like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.